Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 20 Şubat 2024. Güne 9322 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9173, en yüksek 9404 seviyesinden işlem görürken günü 53.95 puan düşüşle 9196 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9112 seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin 0.92 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9343, 9489 ve 9573 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1.59 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9162, günlük hareketli ortalama 8932, 50 günlük hareketli ortalama ise 8374 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerine hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin 0.38 üzerine gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %4.13 yükselişle 6.1 milyar TL artarak 154.76 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 147.76 milyar TL olarak gerçekleşirken, son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %5 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 20 hissenin fiyatı artarken 79 hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.